O buraya gelmek istiyor. Aç kapıyı da gelsin.
Kapı açık dursun da. Ay şimdi. Anne. Eski abime bunları götür.
Aşkım. Annem sen heyecanlı. Neden çekiyorsun?
Oh. Yaz geliyor.
Bahar geldi.
Sonbahara giriyor.
Bahar geldi. Aa. Ne kadar güzel değil mi?
Çok fazla papatya var.
Artık papatyalar zamanı. Ay bahar da gelmiş, papatyalar açmış. Ata baksana, her yerde papatyalar var.
Oo.
Ne güzel değil mi?
Hele şuraya bak. Oo.
Çok güzel görünüyor. Kar gibi. Kar beklerken papatyalar çıktı. Ha? Vay be. Sen şimdi papat...
Koyarak. Anne. Anne. Anne koyarak topladım.
Evet gerçekten inanılmaz.
Gerçekten harika. Ay, teşekkür ederim. <laughs> Oldu da. Bu çok iyi ya.
Oh! Anne! <laughs> Iı, geldim. Anne.
Kalk güreşelim kalk. Kalk. Kalk.
iki yüz altmış beş.
Oo.
<laughs>
Harika.
Hatta buradan.
Çık. Dağcı mısın oğlum sen?
Evet zaten şey diyor, dağcı gibi çıkıyorum ben diyor. Geçen biz böyle yürürken. Anne bak aynı diyor, dağcılar gibi yapıyorum diyor.
Dağcı mısın oğlum sen? Bir daha hadi, bir daha şuraya atla bakayım.
Oha.
Hadi koş. Koş buraya atla. Vay be.
Yani çok yüksek kayacağım sanki.
Evet.
Değil zaten anne. Öyle şey olmuyor. Ona bakman lazım.
Evet bakıyorum.
Aa anne çiftlik var. Bakıyorum. Anne hadi gel. Ya biz neden bu kadar çiftlik?
Kekikler olmuş mu acaba?
Yok canım. <laughs>
Ne zaman toplamıştık biz?
Daha var onlara. Mayıs falan.
Öyle mi?
Evet Nisan Mayıs herhalde. Nisan olabilir.
Ama sanki hala bir koku var gibi.
Evet var koku. Bana da geliyor.
Değil mi?
Ata dikkat et. Ay çok tepeymiş. Ay.
Bakmak istiyorum. Ya bakmak istiyorum.
Ha.
Şurada çadır var.
Ha evet.
Ta orada.
Aynen. Orada işçiler var.
Orada evet. Bak. Biz ta şuradan geldik. Buradan yukarı çıktık. Çok yoruldum.
<laughs> Çok tatlı.
Anne bir gel.
Bilmemiz yok mu?
Anne bir gel. Bak köpeklerim hayvan.
Bizim Ankara'da böyle fotoğrafımız var. Sen, ben, Ada. Neredeydi o?
Eymir Gölü'nün üstünde.
Eymir. Eymir Gölü'nün üstünde böyle manzaraya karşı. Köye göç etme hevesleri kurarken, hayaller kurarken böyle bakarak kuruyorduk. De- dedik ki aman be bırak Allah aşkına şehri, ne işin var şuraya bak. Ne güzel hayat. Topraktan geçiniriz.
Toprak mı?
Ya buluruz bir yolunu ya.
İnek, inek görmüştük de sanki dinozor görmüş gibi sevinmiştik.
Hakikaten ha. Ay ne kadar istekliymişiz. İnsan isteyince her şey yapar ya. Yaparmış yani. Şöyle bir geçmişe gittiğimde. İşte dünyanın en sadık hayvanları. Köpekler. Değil mi kuzum? Oy bak işte mama veriyorsun, yediriyorsun. Nasıl sana minnet ediyor yani. Peşimizden geliyorlar saatlerdir.
Ya.
Değil mi? Ay ne güzel ya burası böyle manzara falan. Hayaller kurduğumuz günleri hatırladın mı aşkım? <laughs> O günlere geri döndüm sanki.
Artık yeni hayaller kurma zamanı.
Evet artık hayallerimizi bir adım öteye taşıyoruz. Bir, iki, üç hadi.
Bir de ayrı ayrı böyle farklı yerlere bakarak.
Bir, iki, üç.
Dön, dönelim mi?
Evet artık dönelim hadi.
Güzel değil mi Metin?
Güzel abi.
Olağanüstü.
Yani
Olağanüstü mü?
Böcekler geliyordu.
bence bunlar bizi takip ediyor bahçede. Bu dağın başındayız, burada da var.
Hadi yavaş yavaş gidelim.
Hadi gidelim abi.
Artık eve gidebilir miyiz?
Elimi tut.
Ben de diyorum.
Ya kahveleri döktüm ya.
Nazar, nazar ettim Metin sana.
Vallahi abi senin nazarın değiyor zaten.
Döktün kahveleri. Dur oğlum, daha çok dökme.
Hı. Senin nazarına geldik.
Metin'den bize mozaik pasta. Of be. Eline sağlık Metin.
Afiyet olsun abi.
Senin bu yemek yapmaya ilgin nereden geliyor Metin?
Çok eskiden ya. Bayağı eskiden. Bir on yılı var.
Nereden merak sardın buna? Bir de hiç sıkılmıyorsun yani istekle.
Yani şeyden ya. Şuraya yapayım mı? on yıl kadar önce anneme inat etmemle başladı. Annemle bir iddialaştık.
Hı.
Çünkü ben dağınık çalışıyordum. Bir gün mutfağa girdim, kurabiye yaptım. Yap dedim, yapmadı. Sonra ben yaptım. Ama mutfağı <laughs> toplamayı unuttum. Sonra da annem bir daha mutfağa sokmadı. Yani o kızım bir dur, toplayacak orayı diye mutfağa sokmadı. Ondan sonra ben de bir gün yine onlar bir yere gittikleri zaman başladım yemek yapmaya. Yine aynı kurabiyeyi yaptım. Dolabın içine sakladım hiç görmeyecekleri şekilde. Bıraktıklarından da daha temiz hale getirdim. O gün bugündür yapmasaymışım iyiymiş. Bir gün oluyor bana yemek yaptırıyorlar. <laughs> Bir yere gidecekler, bir misafir gelecek bana yaptırıyorlar ama ben de yani sinir stres atıyordum.
O yüzden güzel, hiç sıkılmam yani, yaparım. Ya bir de bence şey var, bir erkeğin yemek yapması gerekiyor. Yani bu toplumda kadın erkek böyle ayrıştırıyorlar, sanki yemek kadının göreviymiş gibi gösteriliyor. Bence bir erkeğin yemek yapması her şeyden önce kendi hayatını idare ettirebilmesi gerekiyor. Ee, belki
Ama en iyi aşçılar zaten erkeklerden çıkmıyor.
ya öyle ama günlük hayatta da mesela yetmiş yaşına gelmiş yumurta kırıp yiyemeyen, sürekli birine muhtaç olarak yaşayan erkekler var. Ya bence bir erkeğin yemek yapması, kendine bakabilmesi gerekiyor. İleride eşine, çocuklarına, yani
Yani o kadar da biraz abartı yani.
bilmemek mi?
Ya bir yumurta bile kıramamak.
Ya öyle, benim etrafımda örnekler var şimdi çok fazla söylemeyeyim ama yani yanında herhangi bir biri olmadan yaşamını sürdüremeyecek insanlar var ve bu acı bir şey yani, gerek yok. Bir de şey var. Erkek adam yemek mi yaparcılar? <laughs> Bir de öyle bir tuhaf var ama erkek adam yemek yapmaz ne yapar yani? Ne yap ne gelir ki elinden mesela?
O da toplumda nasıl kırılmaya başlandı? Millet şimdi kamp, karavan, YouTube videoları çekiyor, yemek yapıyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Evde yemek yapıyor, izleniyor. O da artık öyle kırılmaya başlandı.
Ya İşte yani yemek yapmayı bir de bunlardan ibaret zannediyorum ama bence insanın gerçekten mesela canın bir şey çekiyor. Sonra ya onu sipariş etmek zorundasın ya birisi yapmak zorunda. Öbür türlü senin elinden gelmiyor. Yani insan kendi bedenini rahatlatmak için bile bence en iyi şekilde yemek yapmalı.
Neleri daha çok yapmayı seviyorsun?
Abi benim her şeyi yaparım genelde ama tatlı daha bir böyle yaparken stres attığım şey yani. Tatlıcıyım.
Daha mı hoşuna gidiyor?
Aynen. Bir pastaya şekil vermek falan. Ya şöyle
Ama yani şöyle söyleyeyim, harbi pastane gibi yapıyor yani, on numara. Ve böyle özenerek yapıyor yani, severek yapıyor.
yani aslında bu şimdi olmadı mesela. Mozaik pasta bu çok kısa sürdü. Bununla çok stres atamadım.
Bu da benim nedense mozaik pasta da benim en çok sevdiklerimin arasında.
<laughs> Aynen. Bu böyle on dakikada bitti. Bu çok mutfakla haşır neşir olamadım. Ben de şöyle bir şey oluyor. Ben mutfağa girdiğim zaman bir derdim tasam varsa orada bırakıp çıkıyorum yani. Mutfak benim için öyle bir şey. O yüzden böyle çok keyifli yapıyorum. Ondan öyle aslında yemek yapmakla alakalı değil, biraz stres atmakla alakalı.
Kafayı boşaltıyorsun değil mi?
Aynen. Hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece ona odaklanıyorum. Bittikten sonra da sinir stres kalmıyor.
Ben de işte bahçede hani bir şeyle uğraşırken aynısı bende oluyor. Mesela sen de geçen şu keçilere oyun parkı yaptın ya.
Aynen.
O da aynı mantık aslında.
Ya şimdi ev ortamında bir tek mutfak var kaçım.
Evet.
Hani bahçeli bir yerim olsa ben de çıkar hayvanla börtü böcekle uğraşırım ama bunlarla uğraşırım ama evde nereye kaçayım?
Evet.
Mutfağa kaçayım. <laughs> Bir kuşlara kaçıyorum, bir mutfağa kaçıyorum. Diğerleri yok benim için yani.
Bu arada Metin artık yarın Ankara'ya dönüyor. Bayağı beraber kaldık. Güzel işler yaptık şu zaman zarfında. Ee, bize çok faydası dokundu. Ee, gidecek ama sonra tekrar buluşacağız inşallah yakın bir zamanda. Bu sefer buluştuğumuzda güzel projelerimiz olacak.
Evet.
Bakalım onları sizlerle paylaşacağız. Ee, şimdilik ayrılıyoruz.
Kısa bir reklam arası. <laughs>
Güzel olacak bakalım. Bir de Metin için güzel bir fırsat. Karşısına güzel bir fırsat çıktı. Tabii ne olur ne biter henüz onu sizinle paylaşmayacağız.
Yani onun hayatıyla da ilgili belki güzel gelişmeler olabilir. Bu arada hala buralarda köy evi arıyoruz. Kiralık. Hani bilgi verelim isteyenler için, şey vermek isteyenler için. Onu da söylemiş olalım.
Ferhat.
Lan senin detone. Detone. Oh. Yeni bebeğim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bunu alıp eve götüreceğim. Değil mi lan? Ferhat. Al oyna. Sakalımla oynuyor geldiğinden beri. Al. Oyna. Oyna lan.
Şey bilgisini verelim mi? Gözlerini. Bakın bunların gözleri şöyle yatay ya. Göz bebekleri.
Hı hı.
Sen anlat hadi neden o öyle. Bak.
Şey gözlerindekini mi?
Hı.
Şimdi av hayvanlarıyla avcı hayvanlar ikiye ayrılıyorlar. Avcılar panoramik görüyor. Etrafı daha rahat görebilmek için yatay çizgiye sahip göz bebekleri.
Yani yatay olduğu için ar
Pardon, av av hayvanları panoramik görüyor. Avcıyı fark edebilmesi için geniş açılı görüyor.
arkalarını bile görüyor değil mi?
Aynen. Avcılar da daha dik çizgi, keskin, direkt hedef odaklı oluyorlar. O yüzden mesela kedi gibi ya da yırtıcı hayvanlar gibi hayvanların gözleri dikineyken e, av hayvanlarınınki yatay.
Bak kediyi, kediyi de gösterelim mi?
Etrafı daha rahat görebilmeleri için gösterelim.
Kediyi de gösterelim. Kaçacağı tuttu. Kucağımızdan ayrılmaz. Aç bakayım gözlerini. Evet bak bunu dikine.
Evet.
Şöyle. Aç. Bu şimdi daha uzağa, daha keskin görüyor değil mi?
Aynen. Net görüyor. Şimdi keçi de mesela yani normal durduğu zaman bile bize hemen fark edebiliyor. Çünkü panoramik görüyor. Geniş açılı görüyor. Ee, yaratılışları gereği av avcı ayrılmışlar. Çok güzel bir şey bence yani.
Değil mi?
Çok değişik bir şey. Atlarınki de yatay.
İnsanoğlu ne peki? Bizimki yuvarlak. Bizde ikisi de var herhalde.
Allah bizi bilmiyorum. Ben insanla çok ilgilenmiyorum. <laughs> Hayvanları araştırdım biraz.
Burada bir şeyler var ama olur mu?
Bunlar olur işte bak.
Bunu ikiye parçalayabilirsin.
Şunu mu şunu mu?
Bunu.
Aynen. Zaten tek taraflısı düz olsa yeter.
Şunu koparayım sana.
Tamam.
Oldu mu?
Aslında şunu şuradan kessek, şunun üstüne yapsak, şunu da önde bıraksak.
Bir getir bakayım yuvayı. Koy üstüne. Parçala.
Direkt kopan çıkar mı?
İkili yap bence.
Kili nasıl yapacağım bunu?
İkili şöyle koysak.
Evet.
Kopar o, parçalanıyor hamurla.
Ama böyle çirkin şöyle yapalım.
Çirkin mi?
Şunun üstüne yapalım. Şunu da biraz daha arkaya tutup şöyle önde şu boşluk olsun.
Tek parça mı o?
Aynen. Zaten yağmur aşağı aksın yeter, içine girmesin yeter.
Tamam.
Şunu da kesiyor.
Şu demirin üstüne monte etsek bak hazır çıkıntı var şurada.
Ama işte kedi uzanır oraya. Yani bir şey yapmaz kuşlara biliyor musun? Kedileri de.
Uzanamaz ya.
Ya da onu biraz daha içine demir atıp yükseltelim.
Ya da bunun altına şöyle bir tahta yapalım. Tutunup çıkamaz. Şöyle kare bir şey, anladın mı?
Tamam. Hı hı.
Yuvayı buna vidalasak. Şuraya mı koyalım?
Aynen yani şeye bakalım.
Şöyle dikelim.
Aynen kedi de çıkamaz herhalde. O aşağı bir yerde.
Yok ya, o kadar çıkmaz ya. Ne işi gücüm yok onun.
Ya şey yapmaz biliyor musun kedileri? Zarar vermez de kuşlar şey yapmasın diye, ürkmesin diye.
Ama tırmanamaz ya.
Tamam işte yanda da çok tırmanacak yeri yok. Tamam.
Deneyelim mi?
Deneyelim olur. Ben çıkayım.
O zaman önce şeyi yapalım ya. Önce menteşeyi yapalım. Şöyle.
Aynen. Zaten üstüne şey gelecek çatı. Ama bir tık geriye gitmesi lazım.
Şöyle.
Hı hı.
Bunu arkadan ittir. Saydık acaba.
Yani o gözükmesin bence daha güzel olur.
Bunu da o zaman bir atacağız. Göster bakalım şöyle. Asalım mı?
Basalım abi.
Ha, şunu da şimdi şöyle bağlayalım.
Aynen.
Arkasına şöyle tutturabilir miyiz?
Olur ya şu şeyden atarsak önce sonra şuraya atsak mı?
Şöyle.
Aynen.
Hadi deneyelim.
Aynen. Ya ona bunlar olur herhalde.
Oldu mu?
Hafif hafif.
İyi mi?
İyi. İyi iyi. Kuşun ağırlığından bir şey yok zaten.
Sen, sen bir yere tutun oraya şimdi sıkıca. Şimdi öyle yapma da bak şu telin içine geçirelim.
Onu oradan durmamız lazım.
Keseyim mi bunu biraz?
Abi istersen sen buradan bağla. Ben üstten bir daha bağlayayım.
Tamam.
Balkondan izleriz ha.
Aynen.
Yaparlar mı ki yuva?
Ya bence yaparlar. Yönü de tam denk geldi. Yani seyir zevki güzel olacak yaparlar. Olması gereken yön kuzeyle doğu arasıymış. Tam da sizin balkona denk geldi. Baktık az önce.
Hemen hemen denk geliyor.
Aynen, çok küçük bir açı farkı var. Şunu da şöyle şuradan.
Versen bana.
Oldu mu? Oldu abi, güzel oldu. Şimdi küçük baştan karalar var burada. Ötüyorlar da zaten etrafta. Hele akşam çok güzel ötüyorlar. Şimdi o sizin cama gelen dişi burayı bir keşfederse bir çift var buraya gelen. Tamam, yerini buldu. Güzel oldu.
Elma bağladık şimdi buraya. Ve elma onları yuvaya alıştıracak değil mi?
Aynen, aslında çok bir işe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum ama hem meyveyi yemiş olsunlar, elma yesinler, hem de böyle şey bir fark etsinler. Yani normalde yuva yapmak isteyen bir çift gelip bakar zaten ama e, balkondan bakınca buraya konsunlar falan diye elma koyduk. Seviyorlar elmayı.